Şöyle babaları açayım. Evet sayın seyirciler, İrfan Şengül şehrine iskelet istilası gelecek. Hı? O ses ne? Evet sayın seyirciler, şu an İrfan Şengül şehrine iskelet saldırısı geldi. Gece gece olduğu için hemen reklam veriyoruz. Du, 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 du. Kapat ya, kapat şunu. İskelet saldırısı gelecek gelmiş ya. İskelet saldırısı gelecekmiş. Ne yapacağız kardeşim? Bilmiyorum abi. Oha, bunlar ne? Kardeşim ben bunlarla savaşacağım, tamam mı? Tamam abi, savaşmaya gitsen. Tamam kardeşim. Savaşmaya gidiyorum ben. Hadi sana görüşürüz. Sana zarar gelmesini istemem kardeşim. Çıkamadım. Gelin buraya. Aa, aa vurma. Aa vurma. Ah. Gel buraya. Ah. Ah vurma. Öldüreceğim seni. Saldırısı çok kötü. Ok alayım, oku. Aa, vurmayın. Alın size, alın. Aa, vurma vurma. Yeter artık. Sinirlendim. Ya, o, bu şehre saldıramazsınız. Iska gel lan buraya. Öldüreceğim seni. Yardım edin lütfen. Olamaz. Olamaz. Gel buraya. Olamaz. Kaç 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 kaç. Şengül ailesi ölmez. Gel buraya. Gel buraya. Öleceksin. Şuraya saklanmam lazım. Çok kötü durumdayım. Sabah oluyor. İşte bu kadar.
Gel buraya, sen de öleceksin. Saklamam lazım. Çok kötü. Çok kötü durumdayım. Yay çıktı. Yay, yay çıktı. Bir sürü yay, bir sürü. Bir sürü yayım oldu da. Her yer ok, her yer ok. Şehri temizlemem lazım. Sabah oluyor. İşte bu. Hemen eve geçeyim. Hemen bunlar sabahta ölür zaten. Yanarlar. Zaten çok az kaldılar. Bayağı ok fırlattılar bana. Çok canım yandı. Siz de gelin, siz de. Siz suda yanmazsınız. Gelin lan buraya. Oh, tamam. Çıktım. Sabah olmuş. Sonunda. Yanın iskeletler. Evet, yanıyorlar. Yaşasın. Yaşasın, yanıyorlar. Hemen eve geçmem lazım. Kardeşim. Kardeşim, öldürdüm iskeletleri. Çok büyük ama çatışma oldu. Açıl. Kardeşim. İskeletlerin hepsini öldürdüm. Helal abi be. Evet kardeşim, iskeletlerin hepsi öldü. Kardeşim. Çok yoruldum ben de. Tamam abi, havuzun içine de girmişler. Yanmasınlar diye sabahta. Tabii abi, ama sen öldürdün değil mi? Aynen kardeşim, öldürdüm.